Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Dün KPSS 2024 lisans sınavı yapıldı arkadaşlar. Şimdi ise sizlerle beraber ön lisans ve orta öğretim için kampımıza başlayacağız. Dün sınavımızı incelediğimizde şunu gördüm. Özellikle Türkçe ve matematik alanı eleyici oldu. Ben de bunun için sizlerle beraber matematik alanında soru tiplerini tekrardan inceliyoruz. Her soru tipi için 10 tane soru çözeceğiz arkadaşlar. Bütün detayları sizlere burada vermeye çalışacağım. İlk önce ilk 15 dediğimiz ben işte 6 net, 7 net, 8 net yapmam lazım diyen öğrencilerimiz için başlayacağız. Daha sonrasında yukarı netleri dediğimiz problemler, sayısal mantık ve en sonunda geometri ile kapanışımızı yapacağız arkadaşlar. Şimdi hazırsanız bugün sizlerle beraber bu videomuzda rasyonel sayılar soru tipinde neler yapıyorduk? Onları hep beraber bir tekrar edelim. Şimdi ilk sorumuza bakalım arkadaşlar. İlk önce ne yapıyorduk rasyonel sayılar soru tipinde? Payda eşitliği yapacağız. Başka hiçbir şey yok. Şimdi bakalım. 1 eksi 2 bölü 5 bölü 1 eksi 3 bölü 5 artı 3 bölü 2 işleminin sonucu kaçtır? İlk önce ben tane tane yapacağım. Çünkü burada özellikle 6-7 net yapmak isteyen arkadaşlar, hatta 1-2 net yapmak isteyen arkadaşlar bile zorlanıyor. Onun için şunu yapalım bakın. 1 eksi 2 bölü 5. Bunun paydası 5, bunun paydası 1 ya arkadaşlar. Bakın 5 ile genişletiyorum ve şöyle yapıyorum. 5 çarpı 1 bölü 5 eksi 2 bölü 5. Artık ben ortak paydada yazabiliyorum ve şöyle yapıyorum bakın. Burası 5. Aradaki işaret eksi, burası da 2. 5'ten 2 çıkardım 3. 3 bölü 5 olarak yazdım. Aynı işlemi 1 eksi 3 bölü 5 için yapalım. 1 eksi 3 bölü 5. Bunun paydası 1. Buraya 5 ile genişletiyorum. Paydaların eşit olması lazım. 5 çarpı 1. 5 bölü 5. Eksi 3 bölü 5. 5 paydasında 5'ten 3'ü çıkartmışım. 5 eksi 3 ne gelmiş? 2 bölü 5. Şimdi bunu yazalım bakın. 3 bölü 5 bölü 2 bölü 5 artı 3 bölü 2. Rasyonel sayılarda arkadaşlar bölme varsa birinci sayı aynen yazılır. Yani pay aynen yazılıyor. Payda yani ikinci sayı ters çevirip çarpılıyor. Artı 3 bölü 2 eşittir. 5'ler birbirini götürdü. 3 bölü 2 artı 3 bölü 2. Zaten paydalar eşit. 2 paydasında 3 artı 3 yani 6. 6 bölü 2'den 3 sonucuna ulaştım. Sorumun doğru cevabının arkadaşlar D şıkkında olduğunu söyleyebiliyorum. Bu soruda zorlanan arkadaşlarımız olabilir. Bunlar bu şekilde söylediğim kısmı tane tane yaparak burada kendilerini geliştirecekler kalan süreçte. Geldim şimdi ikinci sorusundayım.
Aynı mantıkta bir soruda 1 bölü 7 eksi 1 eksi 3 bölü 4 bölü 1 artı 3 bölü 4 işleminin sonucu kaçtır? Tane tane yapıyorum. Yine bakın. 1 eksi 3 bölü 4. Buranın paydası 1. Buraya ben 5 ile 5 ile değil 4 ile genişletiyorum. 4 bölü 4 eksi 3 bölü 4. 4 ortak paydasında 4 eksi 3. Nedir 4 eksi 3? 1. 1 bölü 4. 1 artı 3 bölü 4'e yazıyorum bakın. 1 artı 3 bölü 4. Paydası 1. 4'e genişletiyorum. 4 bölü 4 artı 3 bölü 4. 4 ortak paydasında ne geldi? 4 artı 3 7 bölü 4. Şöyle yazıyorum bakın. 1 bölü 7 eksi çizgimi çektim. Kesir çizgimi. Üstteki sayım 1 bölü 4. Yani paydaki sayım 1 bölü 4. Paydadaki sayım 7 bölü 4. Eşittir diyorum. 1 bölü 7 eksi. Birinci sayıyı aynen yazıyorum. İkinci sayıyı ise ters çevirip çarpıyorum. 4 bölü 7. 4'ler birbirini götürdü. 1 bölü 7 eksi 1 bölü 7 aynı olduğu için 0 geldi zaten. Ya da 7 ortak paydasında 1 eksi 1 0. 0 bölü 7'den 0 geldi. Sorumun doğru cevabının A şıkkında olduğunu söyleyebilirim arkadaşlarım. Geldim üçüncü sorusuna. Bol tekrar yapacağız. Onun için bazen 20-25 net yapmak isteyen arkadaşlar sıkılabilir burada. 3 bölü 3 bölü 4 eksi 2 bölü 7 bölü 2 eksi 6 bölü 7 işleminin sonucu kaçtır? Şimdi bakın arkadaşlar. Kesir çizgilerim burada. Birinci aynen yazıyorum. Birinci aynen yazdım. Çarpı. İkinci ters çevirip çarptım. Eksi. Birinci aynen yazıyorum. 2 bölü 7 çarpı. İkinci ters çevirip çarpıyorum. Paydasında 1 var. Yani 1 bölü 2 yazıyorum. Eksi 6 bölü 7. Eşittir. 3'ler birbirini götürdü. 2'ler birbirini götürdü. Burada ne kaldı? 4. Eksi 2 bölü 7 eksi 6 bölü pardon 1 bölü 7 burası 2 bölü 7 değil. Burası 1 bölü 7. Eksi 6 bölü 7. Şimdi şuraya yapalım bakın arkadaşlar. Eksi 1 bölü 7 eksi 6 bölü 7. Eksi 1 bölü 7 eksi 6 bölü 7. Payda eşit 7 yazdım. Eksi 1 eksi 6. Yani eksi 7 bölü 7'den eksi 1 mi buldum? Evet. 4 eksi 1. Nedir arkadaşlar? 4 eksi 1. 3 sonucuna ulaştım. Sorumun doğru cevabının D şıkkında olduğunu söylemem gereklidir arkadaşlarım. İşte arkadaşlar bana böyle bir ifade verilirse rasyonel sayılarda yapacağım işlem payda eşitliği yapacağım. Başka hiçbir şey yapmayacağım.
Bir de arkadaşlar burada bana ondalık kısımda verebilir. Buradaki sorulara basit tuttum. Şunu sorabilirse arkadaşlar bak şöyle. Ya oransal anlamda yani rasyonel sayılar şeklinde ayırmanız istenebilir veya şu yapılabilir. Bakın toplama istenebilir sizden. Çıkarma istenebilir. Ona göre yapabilirsiniz. Yani ne demek istiyorum? Bakın şunu demek istiyorum. Hemen sildim. Bana şöyle bir ifade verirse mesela 0.1 artı 0.12 eksi 0.3. Burasını afaki yazdığım için yanlış çıkabilir. Daha doğrusu çıkmayabilir. Mesela 0.3 eksi 0.01 gibi bir ifade. Mesela bana bu işlemin sonucu kaçtır diye sorulduğunda. Burada rasyonel şekilde yapmak yerine toplayacaksınız. Hocam nasıl toplayacağım? Bakın şöyle topluyorsunuz. 0,1'i yazdım. Çok güzel. 0,12 bakın yanına 0,12 yazdım. Peki yukarıda bir şey yoksa 0 yazıyorum. Toplayın burayı. Üstten aşağı topluyorum 2. Üstten aşağı topluyorum 2. 0,22. 0,3'ten çıkartmam gerekiyor. Yani 0,3'ten 0,22'yi çıkartacağım. Bakın hiçbir şey yok. 0 yazıyorum. Çıkarma yapıyorum. 0'dan 2 çıkmaz. 10'dan 2 çıktı. 8. 2'den 2 çıktı. 0 virgül. 0,08. Ne geldi burası? Eksi 0,08. Geldim burayı. 0,3 0,01 çıkartacağım. Bakın hiçbir şey yoksa 0 yazıyorum. 0'dan 1 çıkmadı. 10'dan 1 çıktı 9. 2 0,29. AFK yazdığım için çıkmayabilir. Bakın eksi 0,08 bölü 0,29. Bundan sonra rasyonel yapmanız lazım. Yani eksi parantezinde 8 bölü 100. Kesir çizgimi çektim. 29 bölü 100. Eksi parantezinde birinciyi aynen yazıyorsunuz. İkinci ise ters çevirip çarpıyorsunuz. Yüzler birbirini götürdü. Bakın eksi 8 bölü 29 geldi. Bu şekilde sorulabilir bir. Bir de şurada verdiğim sorulardaki gibi sorulabilir. Bunu da unutmayalım. Şimdi geldim. Eğer bu şekilde verilirse rasyonel şekilde yapmak daha basittir. Daha basitten ziyade şöyledir. Sonuca bizi daha doğru götürür. Daha kısa yol da evet yapılabilir ama bazen hata yapma olasılığınız olabilir. Onun için buna girmenizi önermem. Şimdi bakalım 44 var zaten. 44 burada var. Bölü 22 bölü 100. Tamam. Artı. Kesir çizgimi çektim. 4.4 nedir? 44 bölü 10'dur. 0.11 nedir? 11 bölü 100'dür. Çok güzel. Artı. Yine kesir çizgimi çektim. 44 bölü 100 yazdım. Çünkü 0.44 44 bölü 100'dür. 0.0 daha doğrusu 0.022 nedir? 22 bölü kaç tane? 1, 2, 3. 3 tane 0. Yani 1. Şimdi rasyonel şekilde yazalım. Birinciyi aynen yazdım. 44. İkinci ters çevirip çarptım. 100 bölü 22. Artı. Birinciyi aynen yazdım. 44 bölü 10 çarpı. İkinciyi ters çevirip çarptım. 100 bölü 11.
Artı. Birinci aynen yazdım. 44 bölü 100 çarpı. İkinci ters çevir çarpıyorum. 1000 bölü 22. Şimdi bunları yapalım bakın. 22 ile ben 44'ü sadeleştirdim. Burada 2 kaldı. 2 ile 100'ü çarptım. Birinci ifade 200. Peki. 11 ile 44'ü sadeleştirdim 4. 100'ü 10'a böldüm. 10. 4 ile 10'u çarptım. Burası 40. Topladım 240 geldi. Geldim buraya. 44 ile 22 sadeleştirdim 2. 1000'i 100'e böldüm 10. 2 ile de 10'u çarptım 20. Yani ne geldi? 200 artı 40 artı 20. Nedir arkadaşlar 200 artı 40 artı 20? 260'tır. Yani sorumuzun doğru cevabı D şıkkındadır. Hocam peki bunu niye verdim? En son sen topladığın böyle bir ifade yaptığında rasyonel şekilde yapıp soruya gitmen gerektiğini unutma. Beşinci sorudan devam ediyoruz arkadaşlar. İşleminin sonucu kaçtır? Aynı mantıkta bir soru. Hemen yazalım bakın. Kesir çizgimi çektim. 2 bölü 10. 2 bölü 10 bölü 4 bölü 100. 4 bölü 100. Artı 2 bölü 100 bölü 4 bölü 1000. 4 bölü 1000 eksi 2 bölü 1000 bölü 4 bölü 10.000 artı. Kesirimi çekeyim. 2 bölü 10.000 4 bölü 100.000. 4 bölü 100.000. Şimdi birinci sayı aynen kalacak. İkinci sayıyı ters çevirip çarpacağım. Yapalım. Kalemin rengini değiştireyim bakın. 2 bölü 10 çarpı 100 bölü 4 artı 2 bölü 100 çarpı 1000 bölü 4 eksi 2 bölü 1000 çarpı 10.000 bölü 4 artı 2 bölü 10.000 çarpı 100.000 bölü 4 geldi. Şimdi bakalım. Bakın arkadaşlar. 4 ile 2 sadeleştirdim. 2. 100 bölü 10. Buradan 10 kaldı. 10 bölü 2 geldi 5. Artı. Geldim buraya 4 ile 2 sadeleştirdim 2. 1000 bölü 100 10. 10 bölü 2 5. Dikkat ederseniz hep 10 kat var. 2. 10 kat var. 10 bölü 2 yine 5. Eksi 5. 10 kat var. 10 bölü 2 yine 5. Şimdi 5'ler birbirini götürdü. 5 ile 5 topladım. 10 buldum arkadaşlar. Sorumun doğru cevabının D şıkkında olduğunu söylemem gereklidir. Geldim şimdi 6. sorumuza.
Olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? İlk önce şöyle bir hatırlatmamızı yapalım arkadaşlar. Son yıllarda sıralama sorusu gelmiyor ama gelme ihtimali olabilir. A bölü B ve C bölü B gibi sayılarda payda eşit zaten. Payda eşit olduğu için payı büyük olan daha büyüktür. Yani şunu diyeceksiniz. Eğer A C'den büyükse şuna birinci sayı buna ikinci sayı dersem birinci sayının ikinci sayıdan büyük olduğunu söyleyebilirim. Şayet B bölü A ve B bölü C şekli verilirse ve burada A C'den büyük denirse bu durumda şunu söyleyebilirim. Payı büyük olan daha küçüktür. Pardon, ters yazdım. Ters söyledim. Paydası büyük olan daha küçük olacak çünkü burada paylar eşit. Yani burada ikinci sayının birinci sayıdan büyük olduğunu söylemem gerektiği. Bir daha tekrar ediyorum. Eğer paydalar eşitse pay büyük olan daha büyüktür. Eğer paylar eşitse paydası büyük olan daha küçüktür olacak. Şimdi sorumu inceliyorum. Aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Bir defa burada A'yı 3 ile 4 arasında bir sayı yazmanız lazım. Burada değerini bulmanıza gerek yok. Buradaki A sayısı 3 ile 4 arasında bir sayı. Peki B sayısı ne? 4 ile bir sayı toplamışım. 4'ten küçük olamayacak. 5'ten de büyük olamayacak. Yani bu da 4 ile 5 arasında mıdır? Evet. Bu da 4 ile 5 arasındadır. C'ye geldim. C de 2 ile ne arasındadır arkadaşlar? 3 arasında. Ben bunları yazdım mı yazdım. O zaman sıralarsam ne olacaktır? Bakın. C'nin A'dan, A'nın da B'den küçük olduğunu söyleyebilirim. Sorumun doğru cevabı C şıkkındadır. Bir daha söylüyorum. A sayısına baktığımda 3 tam bir şey. Yani ben şöyle yazmıyor muydum bir sayı? 3 tam işte 4 bölü 5. Bu ne demek? Bu sayı 3 ile 4 arasında demek. Burada da bunu ifade ettim ve sorumu çözdüm arkadaşlar. 7. sorusundayım. Bakalım hangi soruyu karşımıza getirmişim. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Şimdi ilk önce bakın. X eşittir B bölü A, Y eşittir B bölü A artı 8. Şimdi X ile Y arasında bir bağıntı yapabilirsiniz. Az önce söyledim. Paylar eşit olduğu için paydası büyük olan daha küçüktür. Dikkat edin. Bu ifade bu ifadeden büyük. O zaman Y'nin X'ten küçük olduğunu söyleyebilirim. Hemen Y'nin X'ten küçük olmadığı şıkları elersem zaten iki şık kalıyor elimde. Ve şuna dikkat edin. Z'ye dikkat edin. Z ise B bölü A artı 4 bölü A'dır. Yani Z X artı 4 bölü A. Bu durumda Z de X'ten büyük olmuyor mu? Z'nin de X'ten büyük olduğunu söylememiz gerekli. Bakın buraya yerleştiriyorsunuz. Z küçük, Y küçük, X oldu. Sorumun doğru cevabının B şıkkında olduğunu söyleyebilirim. Diğer türlü değer vererek yapabilirsiniz. Neden hocam? Şunu unutmayın. Bakın pozitif tam sayı, sayma sayısı, doğal sayı, rakam gibi bildiğimiz değerler verebileceğimiz ifadeler varsa değer verebilirsiniz. Fakat işte reel sayı, irrasyonel sayı, ben bunları size tek çiftte anlatacağım. Pozitif negatiflikte de anlatacağım gibi ifadeler veriliyorsa bize değer vermekten kaçınıyoruz. Çünkü burada bir sürü olasılık karşımıza gelir. Yanlış yapma ihtimalimiz yüksek olabilir. Geldik şimdi 8. sorusundayım. Olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Arkadaşlar bu soru tipinde şunu dikkat edeceksiniz. Bakın. Aradaki fark 1. Aradaki fark 1. Aradaki farklar eşitse ve bu sayı basit kesirse, bakın basit kesir payı paydadan küçük. Bu durumda pay büyük olan daha büyüktür. Eğer tam tersi şöyle olsaydı, bileşik kesir olsaydı bu sefer ise paydası büyük olan daha küçük olacaktı. Bir daha tekrar ediyorum. Aradaki farklar eşit ve sayı basit kesirse payı büyük olan daha büyük olacaktır. Fakat aradaki farklar yine eşit ama sayı bileşik kesirse, yani payı paydasından büyükse bu sefer paydası büyük olan daha küçük olacaktır. Burada basit kesir olduğu için şunu söyleyebilirim o zaman. Aradaki farklar eşit. O zaman A artı B'nin B artı C'den, B artı C'nin de A artı C'den büyük olduğunu söyleyebilir miyim? Ben söyleyebilirim. Buna göre yazalım bakın. 1. A artı B eğer B artı C'den büyükse B'ler birbirini götürdü. A C'den büyüktür. Daha sonra B artı C eğer A artı C'den büyükse C'ler birbirini götürdü. B A'dan büyüktür. Aynı şekilde A artı B ile A artı C'yi yazmadınız. A artı B de A artı C'den büyükse durumda A'lar gitti. B'nin de C'den büyük olduğunu söyleyebilirim. Üçünü birleştirirsem B'nin A'dan büyük, A'nın da C'den büyük olduğunu söyleyebilirim. Ters çevirelim. C küçük, A küçük, B'dir. Hangi şıkta var? C şıkkında var. Sorumuzun doğru cevabının C şıkkında olduğunu söylememiz gereklidir arkadaşlar. 9. sorumdayım.
Aynı mantıkta bir soru bakın. Olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Ben ilk önce burada ne yapacağım? Büyüklük küçüklük yakalayayım bakın. Paylar eşit. Paylar eşitse payı büyük olan, pardon, paydası büyük olan daha küçüktür. O zaman şunu söyleyebilirim. Burada x artı z büyüktür x artı y'den. X artı y de y artı z'den büyüktür. Tamam, çok güzel. O zaman yazalım. 1. X artı z büyüktür x artı y'den. X'ler birbirini götürdü. Z büyüktür y. Daha sonra x artı y büyüktür y artı z'den. Y'ler birbirini götürdü. X büyük z geldi. En son olarak da şunu yazalım bakın. X artı z büyük y artı z'den. Arkadaşlar bakın z'ler birbirini götürdü. X büyüktür y. Birleştirirsek ne olur? X z'den büyük, z de büyük, y'den büyük olacaktır. X z'den büyük, z de y'den büyük olacaktır. Yani y küçük, z küçük, x olacaktır. Sorumun doğru cevabının A şıkkında olduğunu söylemem gereklidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun son sorusundayız. Sorumuza bakıyoruz. Bir manavdaki domates D, biber B, patlıcan B, P TL'den satılmaktadır. Aşağıdaki tabloda Hasan, Mehmet ve Ali'nin bu manavdan aldıkları domates, biber ve patlıcan miktarları kilogram cinsinden verilmiştir. Aldıkları ürün için en fazla ücreti Ali, en az ücreti Hasan ödediğine göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? İlk önce yazalım bakın. Hasan Mehmet'ten, Mehmet de Ali'den küçükmüş. Şimdi Ali'nin ödediği ücrete bakalım. Ali bir tane domates, daha doğrusu 1 kilogram domates, 2 kilogram biber, 3 kilogram patlıcan almış. Mehmet 2 kilogram domates, 2 kilogram biber, 1 kilogram patlıcan almış. En son Hasan ise, bakın Hasan ise 1 kilogram domates, 1 kilogram biber, 3 kilogram patlıcan almış. Şimdi şuna dikkat edin arkadaşlar. Eğer ben fazla alıyorum ve az ödüyorsam o zaman fazla aldığım miktarın ücreti azdır. Bu durumda P en küçüktür. P en küçüktür. Yani patlıcanın fiyatı en küçüktür. Ali'ye dikkat ettiğinizde 1 domates artı 2 biber artı 3 patlıcan. Bunun fiyatı en küçükse o zaman biberin fiyatının en büyük olması lazım ki ben otomatik olarak fazla ücretliyim. Biberin fiyatı ise en büyüktür.
Geriye ne kaldı? Domates. Domates ise ortadaki fiyattır. O zaman şunu diyebilir miyim? P'nin D'den, D'nin de B'den küçük olduğunu söyleyebilirim. Yani sorumun doğru cevabının A şıkkında olduğunu söylemem gerekti. Evet arkadaşlar, böylelikle rasyonel sayılar soru tipini bitirdik. Bir dahaki videomuzda üslü sayılar, daha sonra köklü sayılar, daha sonra faktöriyel, daha sonra sayı basamakları şeklinde devam edeceğiz. Şimdi sizden istediğim bu soru tipiyle ilgili tekrarlarınızı yapmanız ve bunu beynimize yerleştirmemiz. İnanıyorum ki bunu yaptığınızda 6-7 net yapmak istiyorum diyenin bu kampla beraber 10 net yapacağına size söz veriyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.